Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla video çekiyorum. Mustafa ses ver.
Selamun aleyküm.
Ne yapacağız? Sınırsız ötü vs atalım mı Nosferal'da?
Nosferatu ama Nosferatu tabletimde yüklü değil. Gel gerçek Brawl Stars çekelim. Benim oynayışımı görsünler. <laughs>
Tamam. 600 kupa Edgar'la oynayayım mı?
O 30 kupa mı?
600 kupa ne sandın?
Yuh.
Ben ne seçeceğim?
Discord'dan konuşuyoruz arkadaşlar.
Ben kit mi seçsem?
Rüzgar Discord'dan konuşmuyor muyuz? Ha?
Yok mu? Biz senden konuşuyoruz ya.
Ha evet, Mabizan'la arkadaşız doğru. Mabizan'la yok lan nasıl? <laughs> Unuttum ya.
Lan nasıl oğlum, mal mısın sen? Hadi gir gir.
Ha, dur Edgar'ı seçeyim. Edgar'a aşığım ben ya.
Senin Edgar'ın kaç kupa? Edgar'ın kaç kupa?
460 mı?
Benim 600.
459 mu öyle?
Benim 600 yine sapladım.
Sen kalkmışsın. Benden önce oynuyordun çünkü.
<laughs> Bu oyunu sana ben öğrettim.
Oha Nata Şövalye Search.
Bu oyunu sana ben öğrettim.
Aa, evet arkadaşlar Rüzgar bana öğretti. Doğru söylüyor.
Buradan buraya atlayabiliyor musun?
Ya sen bir kosun. İstesen ultimi direkt kaçarım atlarım Allah Allah.
Yok hayır. Ben atlayabiliyorum mu diyor. Yüksek yer ya.
Arkadaşlar yalnız benim arkadaş eklemeyi unutmayın.
Ben zaten söyledim.
Rüzgar size göz...
Beni eklediler. Ben söyledim.
Allahu Ekber! Rüzgar kaç kanka.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Arkadaşlar benim bir tane daha hesabım var, sonra onda gideceğim. Herkes görmüş olacak. Ama beni arkadaş eklemeyi unutmayın. Unutmayın.
Arkadaşlar Mustafa Ali'nin hesabı bende var.
Hesabıma da arkadaşlık at.
Mustafa Ali'nin hesabı bende var.
Yani doğru. Ben kendi isteğimle verdim sana.
Bak burada her an adam olabilir.
Oğlum şurada Rosa var.
İnternetim gidiyor, internetim gidiyor. Koru beni, internetim gidiyor. Dalmasın bana, dalmasın o bana.
Adam geldi, adam geldi.
O bana dalmasın, çok sıkıntı.
Sıçtım ben, kaç.
İki takım kalınca dalacağım ben. Ya niye riske atıyorum ki kendimi?
Aa. Çalılarda bekleyek. <laughs>
Biri gelirse direkt kafasına atlamayacağım. Ne yapacağım söyleyeyim mi? Allah sıçtık, sen niye geldin ki? Kayıt devam ediyor, ikinci dakika.
Bekledim burada. Neredeyim burada? Boynu görebiliyoruz Allah.
Dalsana şu adama, dalsana ha bula.
Allah! Lan ulti attım. Kaç kaç kaç. Ulti atamadım. Adam aldı seni.
O bana ulti attı.
<laughs> Sıfır kupa.
Seri devam ediyor ama. Seri gitmedi.
Bende de. Ben Mortis'le oynayacağım.
Arkadaşlar
Mortis Garadu.
bu videoya 5000 like gelirse Mustafa Ali'nin hesabını size veriyorum. Ama bir günde.
Ne? Rüzgar yalnız hesap eminim de.
<laughs>
Veremezsin. Bana kod gelecek söylemem.
Veririm Mustafa Ali, 5000 like ne oğlum?
10.000 like yapıyorsa. Aa doğru, 5000 like sana gelmez.
Gelirse işte, bir günde gelirse diyorum.
Ne yapıyorsun Rüzgar Paşa?
Bir günde 5000 like Rüzgar'ın videosuna gelirse hesabımı Rüzgar'a hediye edeceğim.
Lan zaten ben de hesabını oğlum, bak istersen göstereyim.
Tam hesap senin olacak yani. Ben girmeyeceğim. Mustafa'yı 888'in oraya.
Sen girmeyecek misin?
Ama gelmeyecek biliyorum.
Gelecek.
Gelmeyecek.
Çünkü gelirse onlara da vereceğim.
İstersen Mustafa'yı 888'i verebilir misin? Onlara ver.
Yok yok, birinci seviye nasıl ver? Spike ver.
Hayır. Birinci seviyede verirsen sana Brawl Stars'ta şikayet ederim.
<laughs> Tamam ya, onu veririm.
Oğlum Rüzgar. Anneme söylerim bak sana.
Oğlum tamam sus. Tamam sus. Şimdi Nosferatu ulti vs yapalım ya, gel.
Bir dakika, Nosferatu tabletime indireceğim. Nosferatu benim tabletimde yoktu. Ben hesabıma da giriş yapacağım. Biliyorsun biz. Ben bir tane Nosferatu hesabı çekilişi yapalım mı?
Ne?
Baba.
Nosferatu hesabı çekilişi yapalım.
Ne gerek var oğlum, boşuna şeyler gidecek.
Ne? Oğlum benim hesaplardan.
Rüzgar. Odanda oyna bu oğlum. Hadi bak.
Nosferatu eski versiyonu indirelim mi?
Ben de yıkayabilirim. Keremciğim, hepiniz yıkayabilirsiniz.
Başlattım. Hadi gir Nosferatu'ya ya.
Ne kadar çok çamurluymuş.
Yükleyip gir. <clears throat> Bir türlü gir.
Evet ama şimdi tertemiz oldu. Ben de domatesleri yıkayacağım.
Rüzgar benim yüklenene kadar biz ben 2 dakika benim Playground'a gireceğim.
Evet, şimdi yıkanan sebzeleri buraya koyalım.
Tabletimi daha dün açtım.
Domatesler, patates ve soğan da var.
Ben efsane müşteri hediyesi açtım.
Melok.
Mutfağa götürelim.
Benim Nosferatu yükleniyor, bekle.
Sebzeleri soyup dilimleyip çorba yapalım.
1000 mücevher verdi ya.
Çorba yapıyoruz.
Şok şok şok. Melon'la King kavga ediyor.
En gizemli kostümü de göstereyim.
Şok şok şok. Bir anda TGRT Haber'de. Ve bir savaş başlıyor.
Mustafa Ali bir sus.
Yıldız vuruyor. Allah.
En gizemli kostüm bu çünkü karakterin gerçek yüzünü gösteriyor.
Ve Balki'nin kolu koptu.
Mama mı yiyecek?
Ben yaralandı. Beli kırıldı, kafası kırıldı. Her yeri artık.
Onları ben götüreyim nereye götüreceksek kadınları.
Beli kırıldı, kalbi kırıldı.
Çok lezzetli.
Sen bence ekmek al.
Uçak.
Git sıcak
Şok
Git sıcak ekmek
ekmek al
şok şok.
al Rüzgar.
Rüzgar. Nereye koyacağım?
Başı dertte.
Ya çok ses geliyor. Kapatıyorum kapıyı ya.
Melos ne yapıyor gördüğünüz gibi?
Çok ses geliyor. Video anlaşılmıyor ki.
İçinden Ha?
Çok ses geliyor. Video anlaşılmıyor.
Kim?
Aferin paşam, bak ne güzel söz dinliyorsun oğlum benim. Burada istediğin kadar bağır, konuş, çağır, değil mi paşam benim? Ben günaydın dedim de.
Durdum kaydı. Ha, açtım şimdi.
Geliyor.
7. dakika bu arada.
Lan niye durdun?
10 dakika olduğunda kapatalım, tamam mı? Girsene Nosferatu ya.
Oğlum. Nasıl lan tabletimde yükleniyor? Gel gerçek Brawl Stars'ta azıcık oynayalım. Kupa kasalım.
Tamam. Ben bu arada Reza Görevi hesabımdan kupa kasacağım. <clears throat> Tamam mı?
İyi gel ben de bundan. En Mustafa 88'den kastam ya. Şunu kasmıyor.
Hayır. Ben 600 kupa kastığım zaman yeni karakter gelecek, hem de 2 tane. Herhalde.
Allah Allah.
580 kupa kasmamız lazım bana.
Ben Edgar rütbe 20 yapacağım.
Edgar'ı rütbe 20 yapamaz.
Yaparım. Mami nasıl 8 bitir rütbe 20 yaptıysa ben de yapacağım.
Ha 500 kupa yaparım diyorsun. Bok yaparsın.
Mami nasıl 8 bitir rütbe 20 yapmışsa ben de Edgar'ı yaparım.
Hadi benim sen de mi 20 rütbe yapalım gel. 430 kupa. 70 kupa lazım.
Bana da 40 kupa lazım.
Sana 40 bana 70 kupa kasacağız, tamam mı?
Hatta 46. Bana 46 70.
Sana 40 sana 40 bana 70 lazım.
Ya ben 7 kere tek hesaplaşmada kazan. Kaydı başlatsana oğlum.
Başlattım zaten.
Ve yeniden savaşlara devam ediyoruz. Ya Allah belanı.
Ben şuraya bir görünmez edeyim.
Bakın tek tek oldum. 2'ye 1'de onları aldım. Abi Rüzgar. <laughs> İlayla.
Bak.
Ya Allah! Rüzgar ağlama. Hayır ölüyorum ölüyorum. Bana hız ver Rüzgar.
Sana yedim lan.
Ulti basabilirim. Şerefsiz. Öldürdün mü onu? Ananı avradını buradaymış. Aa Shelly var, dikkat et.
Allah belanı.
Aldım.
<laughs> Arkadaşlar havada kaldım. Sıkıntı oldu. Listeye kattım.
Süper Ender verdi ya.
Star hediyesi Ender. Her zaman gibi.
Süper Ender verdi bana. 2 tane Brawl Pass'tan şey vermiş. 1000 altın aldım. Ender verdi bundan.
Hayırlı olsun ben altın.
1000 altını da yükselteceğim şimdi.
<laughs>
Ne var yükseltecek? Hiçbir şey yok.
Keşke Brawl Pass alacak paramız olsaydı.
Ya oğlum büyüyünce alacağım ben. Büyüyünce ikimize de alacağım ben.
Ya ben tamam. Ben istesem abimin kredi kartıyla alırım.
Büyüyünce ikimize de alacağım ben. Hayır. Kendi emeğinle. Ona bakarsan ben de anneannemden 200 TL.
Sen annemin kredi kartı.
Ona bakarsan ben de anneannemden 350 TL alıp alırım. O yüzden
Sen anne kredi kartıyla bir keresini almıştın. Anne de Brawl Stars'a para yatırmıştı. Sana elmas almıştı. Ya.
Mustafa sus bir. Video çekiyorum.
İkinci olur mu? Bana 30 kupa kalır.
Yok, birinci olalım, daha fazla kupa kalacak. Seri var bir de, ikinci olursak seri geliyor. 30 kupa kalmıyor yani. Birinci olalım.
Tamam. Video devam mı?
Ne?
Video devam ediyor mu?
Devam devam. 10 dakika 55 saniye.
Oha. Ben videoyu YouTube'dan izleyeceğim. Yakında ben de bir kanal açacağım.
Oğlum videoma çıktın lan, 40 kişi abone bana.
İlk defa senin videonu çıkıyorum Rüzgar. <laughs> Ya ben de Yusuf Ali var ya, kanalını kapatmış Instagram'a.
Bence herkes seni tanıyordur benim kanalımda. Kaç kere seninle video çektim.
Allah Allah, bir kere çekiyor, zorlatıya bak ya.
Göstereyim mi bu oyun bitince?
Ha evet, benim hakkımda videolar çekmişsin. Arkamdan konuşmuşsun.
Ne diyorsun lan? Abartma.
Evet, arkamdan konuşmuşsun. Senin videolarını izliyorum ben.
İnternet gidiyor.
Allah belanı versin.
<laughs>
Ay ölüm. Olamaz.
O Edgar'ın anasını avradına girmedim mi ben şimdi?
<laughs>
Dondurdum onu, dondurdum. 10 yüklü diye dondurdum.
Oha, Yok çüş.
Dondurdum onu. 10 yüklü senliyim. Bana davanı.
Allah belasını.
Yok hayır, yanlış bildin. Adama tek atıyorum bak. Tek atayım mı? Bak tek atacağım. Kaçtı lan şerefsiz.
Ay ben.
Max.
Söylüyorsan
Oha çok vurdu lan.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 6.
Çok vurdu. 3000 vurdu. 8 bit 3000 vurdu.
Ay!
Yapacağın işi ultili.
Şimdi seni alır.
Ultili Shelly'nin üstüne gidiyor.
Ama şimdi seni tek kuruşla alır.
Alamaz.
Şimdi seni tek kuruşla alırsan söyleyeyim.
Alamaz. Shelly mi beni alacak Allah aşkına?
14 yok.
17 yük tek vuruşta alır hakikaten. Dondurdum, gel öldür şu şerefsizi.
Şimdi o bende.
Öldürdü hemen bak.
Ben sana birbirimizi aldık. O tek. Onu alırsan.
Onun içinden bile geçerim lan, ne diyorsun?
Adam. Babil'in sevdiği karakteri öldürdük. <laughs>
<laughs> İçin. Oha 3 tane görev yaptım lan, 1500 verdi.
Ha.
Brawl Pass'tan 5 tane şey geldi lan. 100 krediyi aldım buradan.
Ne?
100 krediyi aldım. Star hediyesini aldım. 10 elmas bedava verdi. Bir tane daha star hediyesi.
Oğlum oldu ne?
Süper Ender verdi.
Bana
Bir de 1000 tane şey verdi. Şimdi her şeyi yükseltebilirim. 9 level yapabiliyorum bunu. Frank'i yükseltebilirim 9 level'e.
ve süper enderler var.
Gel yemek ye gel. Yürü. E dişçiye gideceksiniz siz. Hadi.
Sana kaç kupa lazım?
30.
27.
Oo.
Bana da 47 lazım.
Hadi gel. Bu işi bugün başaracağız.
Ben yemek yiyeceğim. Şimdi annem beni çağırıyor da.
Bana direkt hatta ve hatta bana 27 kupa lazım.
Mustafa Ali. 5 dakika sonra 5 dakika sonra kaydı durdururuz, sonra tekrar devam ederiz.
Ha.
Tamam mı? Sen telefonu kapatmazsın. Ben yemek yiyeceğim.
Ya kapatma.
Tamam mı?
Ben seninle videoda konuşurum. <laughs> Sen zaten videoyu izleyeceksin belli. Bir şey soracağım. Kendi videolarını izliyor musun?
Yok. Bazen. <laughs> Zaten benim çektiğim video her şeyi biliyorum ki ne yaptım falan. Bazen arada bir girip bakıyorum tabii ne olmuş.
Daha belki ben senin videoda bir tane videoda arkandan konuşmuşumdur. Nereden bilebilirsin?
Bazen arada bir bakıyorum ama ne olmuş ne bitmiş videolarda diye. Fazla like geldiyse görüyorum yani.
Abi bir şey izlemiyorlar lan.
Şuraya bir ulti atayım ben, kimse görmesin, tamam mı?
Tamam. Aha görünmez oğlum. Lütfen gel lan buraya. Bak.
Onu dondurabilirim ama ben. Bu savaştan sonra durduracağım kaydı.
Elektrik arkadaşlar. Ooo dedim.
Niye ikimiz 700? Hay Allah belanı.
Edgar var. Edgar var. Dikkat et. Fazla vuruyor, fazla vuruyor, fazla vuruyor. Anne Poyraz al. Tamam dur. Dur kaydı durdurup geleceğim.
Ay. Biko. Ya Biko.
Şuradaki Leon'u alsana lan, orada bekliyor. Aldım onu da.
Ben
Herkes niye bekliyor lan? Herkesin içinden geçiyorum. Poyraz ne oluyorsun?
şimdi...
Rüzgar bak dişçiye gideceksin. Hadi dedim ya. Kalk.
3 takım kaldı, dur.
Oğlum ikisini ben tek alırım. Dislike, dislike, dislike.
Tamam ben şimdi kaydı durduruyorum, tamam mı?
Tamam.
Hatta dur şuradan star hediyesini de açayım.
Oğlum ne bağırıyorsun be?
Bana 100 kredi verdi.
Dur dur.